Umarım hepiniz muhteşem bir pazar günü geçiriyorsunuzdur ve muhteşem bir pazar akşamınız olur. Şimdi Buffett amcamızın haberiyle devam ediyoruz. Pazar günü normalde çok fazla video çekmek istediğimi söyleyemem. Kendime zaman ayırmak istiyorum ama kanala hoş geldiniz. Adım Sami. Bugün video çekmemin sebebi dün paylaşılan bilgi kirliliği. O da yabancılarda da var ne yazık ki. Eminim bize de sıçrayacak. Yarın dünyanın en büyük yatırımcısı Warren Buffett altın almaya başladı diye saçma sapan başlıklar göreceksiniz. İşte dünyanın en büyüğü bile, dünyanın en zenginleri arasında olan Warren Buffett bile altına yatırım yapmaya başladı ki kendisi en az benim kadar altın yatırımına karşı bir insan. Fazlasıyla da hisse senedi yatırımlarının daha makul olduğundan bahseden bir amcamız saygıdeğer Warren Buffett. Çünkü temettü dağıtan hisseleri, yani kar payı veren hisseleri tercih ediyor genellikle kendisi. Çok fazla internette altını kötülediği videolar var. Tek tek e, arayıp bulmayacağım size. Zaten İngilizce bu videolar. Altın sadece oturduğu yerde parlayıp duruyor, benim için bir şey yapmıyor diye dalga geçtiği videolar var. Eğer İngilizceniz varsa kendiniz de bulabilirsiniz. Şimdi aldığı bir hisse var. Evet, doğru. Evet, altın şirketi, altın araştırma ve mining, yani altın madenciliği şirketinin hissesini satın aldı. Barrick Gold, şirketin ismi burada yazıyor. Barrick Gold yirmi nokta dokuz milyon hisse senedi satın aldı ve beş yüz altmış üç milyon, beş yüz altmış üç buçuk milyon dolarlık hissesini aldı. Bu şirketin yüzde bir nokta ikisine, e, tamamına denk geliyor. yüzde bir nokta ikisine denk geliyor. Peki bu amcamızın serveti ne kadar? Öncelikle sormamız gereken şey şu. Warren Buffett böyle bir satın almayı gerçekleştirdi fakat ne kadar büyük bir parası var ve beş yüz altmış üç milyon dolar onun için nasıl bir para? Gelin biraz bundan bahsedelim. Muhtemelen kimse size bunu anlatmayacak. Çarpıtarak anlatacaklar bu haberi. Çünkü yabancılarda da dün akşam itibariyle başlanıldı bu çarpıtmalar. Şimdi fazlasıyla kendisi bu taraftaki, sağ taraftaki amcamız, sol taraftaki dünyanın en zengini ve Amazon'un sahibi olan Jeff Bezos oluyor bu arada. Kendisi bizim amcamız fazlasıyla bağış sever bir e, tip olup iki nokta dokuz milyar dolarlık en son yaptığı bağışla kendisinden söz ettirmişti. on dört yılda, son on dört yılda yaptığı bağış tutarı ise otuz yedi milyar dolar. Milyon değil. Yani Warren Buffett dediğimiz adamın yaptığı bağışlara bile baktığımızda, ki son zamanlarda yaptığı bağışlara bakmamız yeterli olacaktır. Son on dört yılda yaptığı bağış tutarı otuz yedi milyar dolar. Aldığı hisse beş yüz altmış üç milyon dolar. yetmişte biri yaptığı bağışların sadece yetmişte biri kadar hisse senedi aldı ve aldığı hisse senedi de şirketin yüzde bir nokta ikisi kadar ve aldığı fiyat seviyesi çok da e, makul olmadığı tartışılıyor şu an Amerika'da. Bunu eleştiren ben değilim bu arada. Amerikalıların yaptığı yorumlarda daha iyi seviyelerden alabileceğinden bahsettiler. Aldığı seviye yirmi altı doksan dokuz fakat bu son beş yıllık grafikte görüyoruz ki İsteseydi çok daha aşağılardan alabilirdi bu beş yüz altmış üç milyon dolarlık hisseyi.
Peki neden böyle bir hareket yaptı? Şu an bütün insanlar bunu çözmeye çalışıyor. Sebep olarak da en mantıklı bana da gelen ve araştırmalarımda bulduğum, şu anda ons altın fiyatının tarihsel anlamda zirve seviyelerde olduğu için altın araştırma ve bulma madencilik şirketlerinin karlılığının, şirketlerin karlılığının en yüksek olduğu seviyeler. Yani Buffett amcamız ons altın fiyatı şu andan itibaren düşmeye başlasa bile zarar etmeyecek, aksine kar edecek. Nasıl mı? Şimdi bu ons altının fiyat seviyesi şu anda bin dokuz yüz kırk üç dolarlarda ve pazar günü olduğu için bütün dünyada piyasa kapalı. Bu seviyeler şu anda bütün dünya tarihinde görülmüş en yüksek seviyeler altının global anlamda, dünya anlamındaki değerinde. Siz madencilik şirketine yatırım yaptığınızda, ki bu onun için çok küçük bir para, kendi parasının yüzde biri bile değil eğer merak ediyorsanız, toplam sahip olduğu servetin iki yüzde birine anca denk geliyor. Yani bu rakama yaklaşık bir rakam söyleyebilirim size. Bağışladığı paralar falan var. Onları da sayacak olursak zaten iki yüz ellide birine anca denk gelir diye tahmin ediyorum. Bütün parasını altına yatırmış değil. E, altın satın aldığı ile ilgili herhangi bir haber yok. Ons altın satın aldığı ile ilgili bir haber yok. Altın araştıran ve bulan bir şirkete yatırım yaptı ve gayet de mantıklı olduğunu söyleyenler var. Çünkü altın fiyatları bu kadar yüksek seviyelerdeyken herhangi bir altın araştırma ve bulma şirketinin karlılık oranının düşük olma ihtimali yok. Peki neyi hedefliyor? Yapılan araştırmalarda ve görüşmelerde altı ayla bir yıl içerisinde bu şirketlerin çok ciddi miktarda karlar edeceği önümüzdeki altı ay ve önümüzdeki bir yıllık süreçte bunun gibi şirketlerin, Barrick Gold bu arada satın aldığı, yüzde bir nokta ikisini satın aldığı şirketin ismi. Bundan dolayı bu tarz şirketlerin fazlasıyla karlılık getireceğini, bunların da hisse senetlerine yansıyıp belki de ons altının grafiğinden bile daha fazla para kazanabileceğinden bahsediyorlar. Bu muhteşem bir hareket. Kimse durduk yerde ve boş yere dünyanın en iyi yatırımcısı olmuyor. Dünyanın en çok kazanan yatırımcısı şans eseri olmadı. Çünkü bütün yatırımcılar ons altın ve gümüş almayı, ons gümüş almayı düşünürken Buffett yine farkını ortaya koydu. Yine en iyisi olduğunu tekrar bizlere ispatladı. Ons altına yatırım yapmak yerine, yani gidip sizin gibi benim gibi ons altın ya da ons gümüş almak yerine bu şirketlerin, yani altın arayan şirketlere çok ciddi yatırım yapıp bu yüksek fiyatlardan onların çok fazla kar edeceğini hesaplayıp oyunu bitirmiş oldu. Ben gerçekten şaşırmaya devam ediyorum. Kendisi inanılmaz zeki, inanılmaz başarılı bir yatırımcı. Biz burada neleri konuşuyoruz, biz burada neleri bekliyoruz. Adam çok ters bir yerden çok güzel bir gol atmış oldu. Bence muhteşem paralar kazanacak. Çünkü ons altın zaten bu seviyelerde gezinmeye devam etse bile hani daha fazla yükselmesine gerek yok. Ons altın bin dokuz yüzler civarında takılsa bile Buffett'ın yapmış olduğu bu yatırım altı ay içerisinde ona çok ciddi miktarlarda para kazandıracak ve bu sadece benim düşüncem değil. Bu evet esinlendiğim bir düşünce. Yabancıları izledim ve aynen bu yorumu yaptılar ki mantıklı da bir yorum. Neden size aktarmayayım? Sadece Türkçe'ye çevirmiş oluyorum. Yani altının hareket etmesine bile gerek yok. Ons altın şu an aynı seviyede altı ay boyunca kalsa bile ne aşağı düşse ne de yukarı çıksa şu anda inanılmaz kar edecek ve bu onu tekrardan dünyanın en başarılı ve en zengin yatırımcısı yapmaya değecek bir hamleydi. Tebrik ediyoruz. Gerçekten büyük beyinler sıradan bir şekilde ortaya çıkmıyorlar ya da rastgele hareketlerle kimse dünyanın en büyük yatırımcısı olmuyor. Saygılarımızı yolluyoruz Adana'dan, Türkiye'den. Ben Sami Tekcan, değişik bir haberle karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Takipçilerimi seviyorum. Görüşmek üzere diyorum.